Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Kardeş biraz sus, nereye kadar? Sen de her söz, yatsıya kadar Nereden çıktın bro? Kimse bilmiyor Sahte o tapon, Aşkım rap ve platonik yok yerime varis <laughs> Rapimi bitirecen ah, beni mi bitirecen ah Beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah Soluna bak hadi bu da bir parodi yalana dolana pes Orada, Burada burada rapede bakadım kendinin önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz, rapimi kaldı ki priminiz Lafım ona da gider, buna da gider. Kaç adam eder Kimisi sever Kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider Buna da gider.